Sevgiler, hiç hayatımızdaki öze uyanış ve bundan sonraki safhalarda birlik bilincini ararken bu birlik bilincinin içsel versiyonu nedir? Öze uyandın ama özün mükemmel bütünlüğünle ve bütünlükle, bakın sadece bireysel benliğin özü anlamında değil, özünün bedensel, zihinsel, psikolojik ve duygusal olarak bütünleşmesi, yani bütün içindeki birliği programlaması, aradığımız birlik bilincinin ilk işaretleri içimizdedir. Evet, evrendeki birlik bilinci bizim birlik bilincimizdir. Bunun yansıyışı olarak bu rezonanslar çekim alanı yaratacağı için bu alanlarda uyanış oluşmaya başlıyor. Yani içimizdeki dışarıda vücut buluyor. Önce bizde vücut bulması lazım. Önce bizim bütün birlik bilincimizi uyandırmamız gerekiyor. Özümüzü bütün farkındalık alanlarımıza götürmemiz gerekiyor. Teker teker uyandırmamız gerekiyor. İşte çokluk kendi içimizdedir. Bütün o alanların her birini uyandırmak, bütün düşünceleri organize etmek, kendi içimizde bir daireyi tamamlamak, kendi eksik ve kusurlu gördüğümüz yanları iyileştirip, dönüştürüp, tamamlayıp komple farkına olabilmek. İşte başarı bu. Daha farklı bir şey değil. Buradan başlıyor. Ama bu bireysel ilişkilerde de dengeyi gerekiyor. Aynı zamanda kendi içindeki dengeyi de. Bakın, belirsizlik diye bir şey yok. Kuantum alanda belirli olmamız gerekiyor. Kuantum alan bükülüyor biz belirli hale geçtiğimizde. Anlamsızlık yok. Anlamı biz keşfetmek ve biz yaratmakla anlamı oluşturuyoruz. O zaman anlam ortaya çıkıyor. Anlamı bu. Puzzle'da tamamlayıcı olduğun zaman anlam oluşur. Bunlar çok önemli kriterler. İnsan hayatta kaybolmaması için. Yapmak inanmaktır. Bakın tam tersi, yani inanmak yapmak değildir. Yapmak inanmaktır. Yapışa geçtiğimiz zaman inanmaya başlıyoruz. Çünkü yapmak, yapıyor olmak inanmaktır. Sadece inanmakla başlayamayız. Sadece inanıp bekleyemeyiz. Sadece yaparak da yaptığımızı zannederek değil. Bilinçli bir şekilde yaptığımızda oradayız, inanıyoruz demektir. Bunlardır. Bunlar, daha fazla söz söyleyemiyorum. Bunları anımsamak müthiş bir başarı sağlayacak. Öyle mucizeler gelişecek ki, çünkü titreşim değişiyor. Uyanış bütün dünyayı ayağa kaldırır, unutmayın. Sevgiler.